Ne yapacağız bu heyecanı? Olmaz böyle.
Bilmiyorum Zuhal Hanım, çok heyecanlı.
Bu heyecanla başlarsa çok zor işi.
Yani ben onu şimdi yöneltirim.
Çok, çok tutuk.
Düzeltirim ben onu.
Açılması lazım, atması lazım bunu üzerinden bu ataleti.
Açılır, açılır, açılır. Açılır birazdan.
Normalde böyle çabuk mudur eli?
Çabuktur, hızlıdır.
180 kişiye yemek yapmış. O yapmayacak da biz mi yapacağız?
Evet. Ya yapar, eli hızlıdır.
Niye söylemedim bugüne kadar?
Ben çoğu mesela yemekleri falan geldiğinde ben ilk etapta görüyordum ama çok şey yapamıyordum. Hani benim gelinim falan, hani dün Aynur söyledi ya geçen bana dudağını uçuklar. Asıl o benim gelinimi görünce dudağı uçaklayacak.
Ben anlamadım neye dudağımızın uçaklayacağını hala.
Menüyü görünce dedi, gelinimi görünce dedi. Gördük. Benim gelinimi de görsünler bakalım.
Ha, şimdi Fatoş Hanım aslında bir yerde akıllıca bir taktik yapmış. Şimdi böyle önceden çok hava atanlar sonradan bir pıs olabiliyor.
Evet, aynen. Yani günü gelsin, görsün.
Beklentiyi de yükseltmeyeyim dediniz ayrıca.
Evet.
Bugün söyleyecek misiniz masada peki yemekte ne?
Ayrıca evet söyleyeceğim.
E tabii.
Ayrıca ben kendimde usta yardımcılığı yaptım ama ben pastanelerde çalıştım.
Ay ne güzel.
Şef yardımcılığı yaptım, evet.
Aa süper. Yakın mı oturuyorsunuz?
Yakın oturuyoruz. Ya zaten yakın oturmasına benden gitmiyorlar ki.
Ha yani. Necdet'le ortak çocukları var mı?
Yok, şu anda yok.
Hayır, şu an yok.
Şu anda yok. Ben onlara diyorum birkaç sene geçsin.
Anladım.
Hani böyle bir iyice kendiniz birbirinize alışın.
İyi, iyi, evet acelesi yok.
Biraz da gezin tozun öyle diyorum. Acele etmeyin diyorum.
Görüyor mu çocuklarını? Hani annem bakıyor dedi ya.
Görüyor, görüyor. Aa, geçen buradalardı mesela 2 ay önce. Esra'da 15-20 gün kaldılar. Sonra işte Esra gitti, onları bıraktı. Biraz yanlarında kaldı. Görüyor, sık sık görüyor.
Peki Esra neden yani Necdet mutlaka ki al çocuklarını demiştir diye düşünüyorum.
Yok, al çocuklarını diyor. Okullar Zuhal Hanım pandemiden dolayı okullarda yok ya. Bir de biz şimdi bir İzmir'deyiz, bir buradayız. Necdet, benim oğlum mermercilik yapıyordu.
Aha maşuk geldi. Hoş gel. Aha gene çıkartma yaptı bizim kıyılarımıza. Evet.
Mermercilik yapıyordu Necdet. Benim oğlumun belinde bel fıtığı çıktı.
Geçmiş olsun.
Sonra işte ağır işte çalışmayacak dediler. İşsiz kaldı.
Au.
İşsiz kalınca benim eşim yanına aldı. Evli dedi.
Peki şimdi sizin ilk eşinizden kaç çocuğunuz vardı?
3 tane Zuhal Hanım.
Şimdiki eşinizden var mı?
Yok, ortak yok ama eşimin 2 tane oğlu var.
Onun da ilk eşinden 2 tane oğlu var.
Evet, aynen.
Sizde yaşayan çocuğunuz var mı?
Kızlarımız var 2 tane. Onları da eşim bırakmıyor.
Allah bağışlasın.
Zaten buraya bizi işte müracaat ettiren kızlarım benim.
Aa ne güzel.
Evet.
Süper. Peki geçelim mutfağa.
Geçelim.
Çünkü asıl olayımız değil mi? Mutfakta olacak Fatoş Hanım buyurun.
Evet, geçelim. Geçelim.
Evet Fatoş Hanımcığım buyursun. Aa, ne oldu sevgililer günü mü ya bugün?
Evet. Evet.
Buyurun buyurun.
<laughs> Zuhal Hanım, bu sizin kızınıza ve size.
Bu nedir? Aa makaron.
Evet.
Makaron sarı bağlar.
Özel yaptırdım onu.
Oh.
Bir bayan arkadaşım yaptı, Aynur Hanım.
Ay çok teşekkür ederim. Niye zahmet ettin? Lina sana bak çok da sever.
Olsun. Organik ve evde yapıldı Zuhal Hanım.
Ay çok... Adı ne hanımefendinin?
Aynur.
Aynur Hanım ellerinize sağlık.
Pastacı arkadaşım.
Ay çok teşekkür ederim. Ne zahmet.
Bu da size küçük bir çikolata.
Ay ne kadar güzel. Sevgililer günü de yaklaşıyor. Ay yılbaşı da yaklaşıyor.
Yılbaşı yaklaşıyor.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Ve gelinimiz yaklaşıyor.
Afiyet olsun.
Hatta geldi. Hoş geldin.
Geldi.
Bir bak bakalım arkaya.
Hoş bulduk.
Her şeyin tamam mı sevgili Esra?
Evet, her şeyim tamam.
O zaman 2,5 saatini başlatıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah'ım düdüklüler görüyorum. Bu senin galiba.
Evet, evden getirdi onu Esra.
İyi yaptın, iyi yaptın. İnsanın kendi elinin alışık olduğu alet edevatları daha rahat kullanıyor tabii.
Esra başlamış, başla.
Başla canım, başlayabilirsin.
Başla başla. Başla hemen.
Farkında değil.
Kızımız sabahtan beri böyle Zuhal Hanım.
Sen 180 kişiye yemek yapmış insansın.
Dil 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 dolapta.
Bak sana zor gelir mi 6 kişiye şurada yemek yapmak ya?
Dolapta. Dolapta. Koş koş koş.
Ne olacak? 180 kişi koskoca fabrikayı doyurmuşsun. Ne kadar çalıştın o fabrikada Esra?
3 sene.
3 sene de az değil. Bir de değil mi? Sulu yemeğinden tatlısına, salatasından bilmem neyine kaç çeşit çıkarıyorsunuz değil mi tabildot?
Evet.
Tabii. Kolay iş değil. Bak mikser sana yok.
Sağ olsun annemiz özel makaronlardan bana da getirmiş.
Evet. Ben ona dün getirdim.
Dün mü?
Evet.
Niye bana bugün?
Ama bugün size özel olarak.
Bakın kızımızın çorbada kullanacağı dil.
Aa işte değil. Bizimkiler mi aldılar sen mi getirdin?
Sizinkiler aldılar.
Au, dile bak mikser aynı senin dilin papuç gibi.
Zuhal Hanım bu camış dili. Bizimkiler dana dili alacağına yanlışlıkla camış dili almış.
Vallahi ne güzel değil. Onun ne kadarını kullanacaksın ki?
Yarısını.
Yarısını, öbür yarısını ver de ben onu bir dil söğüş böyle bir kekik, karabiber, pul biber, kırmızı biber böyle Allah. Söğüş onu yapacak ekmek arası çıkar çıkar dile bak.
O kadar büyük ki kaldıramıyor.
Al size dil. Ah bu da dil. Hey maşallah. <laughs> Bayağı bir
Aman Allah'ım, böyle dil mi olur Zuhal Hanım?
dil vallahi bu bir dil. Düşünün artık yani dili böyleyse hayvanın <laughs> geri kalan.
Çorbayla başlayan yarışmacımız dili yıkadıktan sonra düdüklü tencerede haşlanmaya bırakıyor. Haftanın yemeği çullamaya geçen Esra, bütün tavuğu yıkadıktan sonra düdüklü tencereye alıp suyunu ve tuzunu ayarlıyor.
Onun
Bakalım aşçı gelinimiz bırakın kapatsın. Artık sen aşçısın, sen trak diye onu oturtursun.
Düdüklü kapanmadı, açık kaldı.
Bu bizim düdüklü, bu senin düdüklü değil mi? Tamam, şimdi oldu. Bravo, işte bu.
tamam, hemen yak altını annem.
İşte bu. Ne koydun tencerelere? Onu da hemen söyle tatlım bana.
Tavuk.
Tavuk. Bütün tavuk koydum.
Ve dil.
Ve değil, evet.
Tavuk ne içindi tatlım?
Çullama için.
Çullama. Artık bir çullama yesek şöyle ya.
Zuhal Hanım, çullama evet bütün tavuktan daha güzel oluyormuş. Çünkü tavuk yağını saldığı için lezzetini veriyormuş.
Salması lazım.
Göğüsten tam olmuyormuş.
Evet yani dün de tavada yapmış gelinimiz. Fena değildi ama hamuru çok iyi pişmemişti bence.
Evet, çok iyi pişmemişti bence de.
Verme verme dedi Aynur onun tarifini. Duydunuz mu dün masada?
Evet, ben dedim nasıl ama hayır söylemek zorunda yani. Hayır verme dedi ama
Dünkü çullamayı beğendiniz mi?
Fena değildi.
ya ben şey değildi, fena değildi ama sadece şey olarak Zuhal Hanım ben hani gerçekten altı pişmemişti.
Çok iyi değildi ama çok kötü de değildi. Bir gün önceki çullamadan daha iyiydi, o ayrı.
Yani evet daha iyiydi ama ben sadece dedim hani nerede pişirdin, hani nasıl yaptın diye onu tavada deyince çevirdi mi de demek istedim.
Demek istediniz.
Ama o da evet yanlış anladı.
Söyleme söyleme dedi. İşte bugün senin gelinin yarışacak ya, tiyo vermiyor.
Evet ben de hiçbir şey söylemeyeceğim.
Çullamayı çevirmedi.
Çevirmedi değil mi?
Elimi yüzümü böyle alnımın akıyla çıkart buradan hadi.
Hadi inşallah. Çevirmedi değil mi?
Çevirmedi ama çullamayı diğer iki gelinimizden farklı yaptı. Hamuru daha ince açtı ve 3 Yaptı.
Dünkü çullama güzeldi. İki günde çıkan çullamaların içinde güzeldi. Bugünkü nasıl olur bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz.
En güzel çullama benimdi.
Özlem Hanım ne oldu öyle ya?
Özlem Hanım dün deliye döndü.
Bugün seni karman çorban bir masa bekliyor Esra, kayınvalideler açısından.
Bir de bana gıcık oldular.
Hepsinin bir farklı düşünce şu an, psikolojisi, haleti ruhiyesi çok karışık hepsinin.
Ona göre.
Bugün gergin bir ortam geçer mi? Bilmiyorum. Belki de geçebilir de. Çünkü 10 puan çok yüksek bir puan. Herkesin bütün gelinlerinin şansınla oynadığına inanıyorum. Gergin bir masa olabilir.
İnşallah sana patlamazlar.
Burada burada, un burada, un burada.
Ne oldu bir sağa bir sola gidiyor.
Un arıyor, un.
Un arıyor.
Un orada.
Orada un var. Arkadaşlarımız gösteriyorlar aslında hepsini yerine ama heyecandan herhalde.
Evet, evet, heyecandan Zuhal Hanım, bayağı heyecan.
Bu çullama için yapacağın hamur değil mi?
Evet, evet.
Evet, çullama için yapacağım.
Sen farklı bir teknik kullanacak mısın?
İçine yumurta katacağım bir tane.
Ha, hadi dedim.
Yapışmasın diye. Çünkü normalde içerisine tavuğun suyu girdiği için normal yufkadan yapılan şey yapışıyor.
Anladım. Evet. Yapışır, doğru söylüyorsun.
Hadi annem, hadi dök dök.
Ha, çullama çok güzel bir börektir. Baksanıza içine kadar zengin. Fıstığı, üzümü, baharatları, tavuğuyla üstüne de böyle biraz perde pilavı gibidir de. Pilavlı börektir ama bir türlü şey yapamadık, performans alamadık. Ben daha yani tam şey kanaat notum şu an şey değil, tam değil çullama ile ilgili hiçbir gelinimize. Hadi bugün senden bekliyoruz Esra. Çünkü hem 15.000 TL'nin sahibini hem de en iyi çullama yapanı seçeceğiz yarın. Siz de 15.000 TL'yi kazanmak bu güzel ortamda bizimle
Evde çok güzel yaptı. Evdeki gibi yaparsa süper.
İnşallah. Bu anları biriktirmek istiyorsanız 0543 ile başlayan telefon numaralarımızı fox.com.tr'den başvuru formlarımızı doldurabilirsiniz.
Evet.
Zuhal Topal'la Sofrada Instagram hesabı üzerinden de bize başvuruda bulunabilir, yarışmacı olabilirsiniz. Evli olmanıza da gerek yok. Sözlü veya nişanlı olmanız da yarışmacı olmanız için yeterli diyorum. Ne oldu?
Suyu bekliyorum.
Su bekliyor, su dolduruyor.
Kaç dakika geçti mikser?
Zuhal Hanım şu ana kadar geçen süre tamı tamına 12 dakika.
Hadi Esra'cığım, hadi annem, hadi.
Evet, hadi bakalım Esra. Kolay gelsin sana.
Gidiyor musunuz Zuhal Hanım?
Ben makaronlarımı ve çikolatalarımı alıyorum.
Tamam.
Bir büyük keyifle gidiyorum.
Görüşmek üzere.
Sana başarılar diliyorum. Kazanırsan ne yapacaksın bu arada parayı?
Çocuklara harcayacağım.
Çocuklarını harcayacaksın.
Sadece çocuklarıma değil, yeğenlerime, ölen teyzemin çocuklarına harcayacağım.
Ay canım. Hadi inşallah. Gönlüm senden yana. Güzel yap. Siz de lütfen tadın.
Yani yardım edeceğiz herkese Zuhal Hanım biz. Yardıma muhtaç olan herkese o parayı dağıtacağız çocuklara.
Ay ne güzel inşallah. Güzel bir yere gidecek eğer kazanırsan hayırlısıyla.
Evet, biz onun için.
Ama lütfen siz maskenizi kaldırın, yemeği tadın. Tadına, tuzuna, pişme oranına, kıvamına, tazeliğine.
Tamam, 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 tamam,
Çok mu pişmiş, az mı pişmiş? Lütfen hepsinin tadına bakın.
tamam.
Güzel çıkart yemekleri. Gönlüm bugün senden yana.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım kolay gelsin. Hediyeler için çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Rica ederim.
<laughs> Mikser hiçbir şey yemeden elim boş gidiyorsun.
<laughs>
Nasıl zevk içerisinde?
Makaronlar var Zuhal Hanım.
Sana dil.
Onlar Lina'ya, kızınıza.
Sana dil lazım. Çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.